Kocaman bir aileyiz. Evimiz. Karaca, yemek takımı, en güzel an yaşadığınız an. Denizbank, Beyazıt Öztürk, Erdal Özyağcılar, her derde deva, cebimde kredi. Kent, ailen yanındaysa zaten bayramdır. Finansbank, Şafak Sezer, enpara nokta com. Türkiye Anlamı Kılavuzu'nda obeziteyi konuşmaya devam ediyoruz. Nurhayat Hanım, siz bir şeyden bahsediyordunuz. En son isterseniz ona geri dönelim. Sonra kısa bir e, grafik vermek istiyorum ben bu haplarla ilgili. Evet. Sonra da programın sonuna yaklaştık.
Ee, şimdi çiftlik hayvanlarının üretiminin iki bin ellide bugünkünün iki katına ulaşması bekleniyor. Hı. Artan dünya nüfusuyla beraber ve bu durumda et tüketiminin çevre üzerine etkileri konusunda halkı uyarmak ve bilinçlendirmek gerekiyor. Ee, şimdi sera gazları emisyonu var. Çiftlik hayvanları sera gazları emisyonunun en büyük kaynağı aslında. Total emisyonun yüzde on sekizinden sorumlu. Ee, ve içerdiği metan ve nitroz oksit karbonmonoksitten daha zehirli gazlar içeriyor aslında. Bunun da e, iklim değişikliği üzerine etkilerini hani daha uzun bir şeyde konuşulabilir. Ormansızlaştırmaya sebep oluyor. Hayvan üretimi dünya yüzeyinin yüzde otuzunu kullanıyor. Ee, Amazon ormanlarının yüzde yetmişi de artık orman değil. Giderek azalıyor. Ve bu da yabani yaşam ve natürel ekosistemi bozuyor. Yani yine ekosistemin sürdürülebilirliği, dünyanın geleceği tehlikede. E, ayrıca kaynak ve enerjinin kullanımı, tüm dünyadaki tahılın yüzde kırkı, Amerika'dakinin yüzde elliden fazlası e, yenilebilir tahıl, hayvanları beslemek için kullanılıyor. Ve e, yedikleri tahılın yüzde iki buçuğunu aslında onlar bize yiyecek olarak veriyorlar. Yani açları doyurmak için kullanılabilecek tahıl, hani biz et yiyelim diye hayvanları beslemekte kullanılıyor.
Çok sürdürülebilir bir sistem değil anlaşılan.
Değil, sürmeyecek, evet.
Değil ve çok çarpıcı şeylerden bahsettiniz.
Çok çarpıcı.
E, isterseniz şimdi biraz da şu zayıflama haplarından e, konuşalım.
Hep karşıydım.
V T R'de de gördük, evet.
<laughs>
E, demiş ki Ipsos K M G şöyle, şöyle bir soru sormuş. Zayıflama hapları kilo kontrolü için faydalı mı? yüzde doksan biri hayır demiş. Ben buna çok e, şey buldum.
İnanmıyorlar.
Bilmiyorum yani şaşırtıcı buldum açıkçası. Çünkü zayıflama haplarına herkes çok fazla güveniyor.
Aklın yolu bir, yani deniyorlar ama güvenmiyorlar.
Ama e, faydalı olmadığının farkına varılması gayet bence güzel bir sonuç olmuş.
Evet, güvenmeden deniyor olabilirler. İnanmadan deniyor olabilirler.
Evet.
Bu da doğru.
Evet. E, bir de e, hemen bir grafik paylaşmak istiyorum. Ipsos K M G sorusunu, sizce zayıflama hapları reklamları yasaklanmalı mı diye sorulmuş. yüzde seksen sekizi evet demiş, yüzde sekizi hayır demiş. Yani zayıflama haplarına karşı ve onun promote edilmesi, yani e, duyurulmasına karşı bir e, tepki var.
Güçlü bir tepki var aslında.
Yani
Demek ki yani onlar yerine, kolay çözümler yerine iş biraz zor ama doğru çözümleri daha çok e, anlatmak, ikna etmek. Sadece bakanlığa değil, medyaya, sizlere, Herkese görev düşüyor bu konuda.
Sizin gibi uzmanlara ve Ipsos K M G gibi araştırma şirketlerine ihtiyacımız var bilinçlenmek için. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Nurhayat Hanım, sağ olun katıldığınız için ve bilgileri paylaştığınız için.
Çok güzel bir program oldu. Sağ olun.
E, Tonguç Bey her zaman olduğu gibi çok teşekkürler araştırmalarla katkıda bulunduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Türkiye Anlama Kılavuzu'nun sonuna geldik bu akşam da. Haftaya biz yine aynı saatte burada olacağız. O zamana kadar hoşça kalın.
Houston, Houston, Houston.
Söyleyin bakayım, ben Üstün abiniz.
Bir problemimiz var abi.
Aç bakayım problemi bana.
Ee, yakıt yok abi.
Ney? Biz uzaya damgamızı vurmaya gidiyoruz. Nasıl yakıt olmaz koca mekikte?
Bütçe yetmedi.
Yetti. Gittim. Hemen Vakıfbank World Card başvurusu yapın. Bin liralık nakiti kapın. Üstelik masrafsız, faizsiz, ödemesi de dört taksitle.
E, çok cömertsiniz, sağ olun.
Rica ederim. Fazla uzaya gitmesinler, merak ederim.
Yeni kart alana bedava bin T L kredi Vakıfbank World Card'ta.
Alışverişten anlayan cömert kart.
yirmi bir bin saat motor testi. beş bin gün zorlu yol testi. iki bin beş yüz kalite kontrolü. Yılda üç yüz altmış beş mutlu gülümseme. Yeni Peugeot üç yüz bir, yüz yirmi yılı aşkın otomobil deneyiminden doğdu. Yeni Peugeot üç yüz bir, dünyada ilk kez İstanbul Otoshow iki bin on ikide üçüncü holde ve Peugeot yetkili satıcılarında.
Çoğu insan dişlerini neyle değil nasıl fırçaladığına dikkat eder. Ta ki bunu görene kadar. Yeni Oral-B Pro Expert Clinic. Sıradan fırçalarda olmayan çift taraflı oynar başlık teknolojisiyle diş ve diş etlerinize uyum sağlayarak çok daha iyi temizler. Diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi Oral-B'den yeni Pro Expert Clinic.
Ferahlığı ve temizliği nefesinizde şimdi daha yoğun hissedeceksiniz. Mikrokristalli üstün formülüyle Vivident Aktif. Yüksek etkili yeni sakızınız.
Bu değil. Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bu da değil. Bunlar herkes yapıyor. Bu hiç değil. Bu sıradan. Değil. Hiçbir işe yaramaz. Bunlar bir şey değil. Bunlar sıradan. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı. Daha güzel. Çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. İnsanların daha mutlu yaşayabileceği, güzel yaşayabileceği farklı bir şey istiyorum. Bunlar hiçbiri değil.
İşte bu.
Dünya inşaat sektörü yeni bir çağa giriyor. Ağaoğlu Maslak bin dört yüz elli üç, dört yüz kırk dört, altı yedi yüz yetmiş yedi.
Bugün çamaşır makineleri bile sarsıntısız çalışıyorsa otomobiller bunu neden yapamasın? Sarsıntısız vites geçişi sağlayan E D C Renault'da. Renault Fluence yüzde sıfır faiz fırsatıyla.
Numaranızı Vodafone'a taşımanız için bir neden daha.
Fatura şoku yok.
Vallahi ben de Vodafone derim.
Yurt dışını bile rahat rahat arıyorum abi.
Bağımsız bir araştırma kuruluşu cep telefonu kullanıcılarına sordu. En çok tavsiye edilen Vodafone oldu.
Yok abi, ben de yarından itibaren geçiyorum Vodafone'a.
Klima Plus hava durumunu sunar.
Yeni hafta ülke genelinde güneşli başlayacak. Sıcaklıklar batı ve güneyde mevsim normallerinin beş altı derece üzerinde seyredecek. Karadeniz dahil yurt genelinde güneşli bir hava olacak. İstanbul yirmi bir, Ankara yirmi iki, İzmir yirmi dört, Adana yirmi sekiz, Samsun yirmi üç, Erzurum on beş derece. Salı günü Marmara'da ve Ege'de bulutlanma artıyor. Yurdun kuzey ve doğu kesimlerinde de bulutlar artıyor ancak önemli bir yağış yok. Çarşamba günü Marmara'da bölgesel yağışlar görülecek. İstanbul, Kocaeli ve Bursa yağmurlu. Yurdun diğer kesimlerinde hava parçalı bulutlu ve güneşli olacak. Marmara'daki bu yağışlara rağmen değişmeyen sıcaklık yurt genelinde de mevsim normallerinin üzerinde seyredecek. Dünyanın bazı kentlerinde hava durumu şöyle: New York az bulutlu sekiz, Madrid az bulutlu on iki, Londra kapalı dokuz, Paris parçalı bulutlu on bir, Berlin yağmurlu dokuz, Moskova yağmurlu sekiz, Roma parçalı bulutlu ve yağışlı yirmi bir, Kahire güneşli yirmi dokuz, Tokyo parçalı bulutlu on sekiz, Sydney parçalı bulutlu yirmi altı derece.
Klima Plus hava durumunu sundu.
Zonguldak-Devrek-Mengen yolunun altı on altı ve seksen seksen yedinci kilometreleri arasındaki çeşitli noktalarda patlatmalı yol yapım çalışmaları yapılıyor. Saat sıfır sekiz on dokuz saatleri arasında yol aralıklarla trafiğe kapatılacaktır. Sürücülerin trafik işaretlerine dikkat etmeleri gerekmektedir.
Karşınızda Doktor Acayip.
Sevgili dostumuz bugün cep telefonunu değiştirdi. Artık onun da akıllı telefonu var.
Akıllı telefonu aldık ama yani sonuçta bütün fotoğraflar, kontaklar hepsi eski telefonda. Yani bugün bir kontak kolay kurulmuyor. Ben o kontakların peşinden az koşmadım yani.
Aslında endişelenmesi için hiçbir sebep yok. Çünkü Vodafone'da acayip kutu var. İşte bilgiler aktarıldı. Kontaklar güvende.
Acayip kolaymış.
Eski telefonun hafızasındaki bilgileri yeni akıllı telefona kolayca aktaran acayip kutu Vodafone cep merkezlerinde.
Her şeyin bir kolayı var Vodafone'da.
Looking for someone?
Haydi gel Liva'da ol.
Sinpaş'tan hep evde olmak isteyeceğiniz bir proje. Liva Turkuaz. Yeteneklerinizi geliştireceğiniz hobi akademisi, tematik bahçeler, yaşamınızı güzelleştirecek sosyal olanaklar ve sandalla gölet keyfi şimdi yeni evinizde. Sinpaş Liva Turkuaz. Eve gitmek istiyorum.
İş dünyasına akıl kârı çözümler sunan Vodafone iş ortağım C E O Club'ı sunar.
Merhabalar sevgili izleyiciler, C E O Club'a hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi arkadaşım Murat Sabuncu ile birlikte Türkiye'nin önde gelen iş insanlarını ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz I N G Bank Türkiye Genel Müdürü Pınar Abay. Pınar Hanım hoş geldiniz. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Murat'la birlikte size e, kariyerinizin başlangıcından bugüne kadar çeşitli sorularımız olacak. Önce e, genel müdür atandığınız dönemde girelim istiyorum. Siz Türkiye'nin aşağı yukarı bildiğim kadarıyla en genç genel müdür olarak atandınız. E, o anı bizimle paylaşır mısınız? Sizin için nasıl bir andı, neler hissettiniz? Çok önemli bir bankaya e, genç yaşta genel müdür oldunuz.
O an tabii e, müthiş heyecanlı bir an. E, çok insanın içerisinde çok güzel hisler hissettiği bir an birçok açıdan. E, bir e, Türkiye için sonuçta önemli bir banka, global olarak aslında çok büyük bir banka. I N G Bank kırkın üzerinde ülkede faaliyet gösteren bir kurum. Dolayısıyla böyle global bir kurumun başına e, e, Türkiye'de bir bayan olarak gelebilmek e, benim için aslında çok e, güzel bir duyguydu. Çünkü e, hem Türkiye'deki birçok insana örnek olma şansınız oluyor. E, hem gençlere hem kadınlara. Hem de aynı zamanda böyle global bir oyuncunun bu kadar büyüyen önemli bir pazarda aslında neler yapabileceğini e, üzerinde etkiniz olabiliyor. Dolayısıyla hem kişisel anlamda çok e, güzel hisler yaşadım hem de profesyonel anlamda tabii ki e, bunun parçası olabilmek, öyle bir değişim hikayesinin içerisinde olabilmek, bunun başında olabilmek e, benim için çok e, çok güzel şeyler hissettirdi.
Peki ama öncesi var, McKinsey var, ee, üniversiteden sonra çalıştınız ve orada aslında I N G Bank yöneticileriyle bir karşı karşıya gelip orada e, belki de bir söylediğiniz sözle dikkatlerini çekip transfer süreciniz var.
Evet.
E, I N G Bank'a davet süreciniz var. Belki ondan da bahsetmek lazım çünkü o, o hikaye ilginç.
Evet, ben e, McKinsey'de kariyerime başladım. McKinsey e, dünyadaki en büyük yönetim danışmanlığı şirketlerinden bir tanesi. E, benim kariyerimin belli bir aşamasında yurt dışında çalıştım. Daha sonra Türkiye'ye geldim. Türkiye'ye geldiğim vakit Türkiye'deki bankacılık sektöründen e, sorumluydum. I N G Bank'ta dolayısıyla e, o zamanki benim çalıştığım bankacılık sektöründeki müşterilerimden bir tanesiydi. E, bu da bana şöyle bir şans tanıdı. I N G Bank'ın hem Türkiye'deki yönetim ekibiyle e, hem de aslında Avrupa'daki e, yönetim ekibiyle bu süre dahilinde tabii çok yakın e, çalışma şansım oldu. Onların da beni tanımasına e, sebep oldu. E, bundan dolayıdır ki hani beraber giden çalışmalarımızdan esnasında bir gün hani Pınar sen bizi çok iyi tanıyorsun. Bizim de burada bir Türk genel müdüre ihtiyacımız var. Bizi de hep çok eleştiriyorsun. Hani sen biraz da gel bu işin bu tarafına geç. E, düşünür müsün böyle bir şey dediler. E, açıkçası öyle bir başlangıcı oldu. E, yani bunun daha öncesine varan bir tanışıklık hikayesi var, doğru, evet.
Niye Türk Genel Müdür? Yani aramaları neydi I N G Bank'ın? Çünkü bir süre yabancı genel müdürlerle gitmişti. Muhtemelen de siz de çalışırken I N G Bank'la bununla ilgili birkaç noktaya söylemiştiniz diye tahmin ediyorum. Neden Türk Genel Müdür ee, bir süre sonra? Önce neden yabancıya başladılar ve neden Türkiye geçtiler?
Şimdi I N G Bank'ın genel politikasında aslında bulunduğu uluslararası lokasyonların çoğunda e, o ülkenin e, genel müdürleri yönetiyor. Yani lokal e, yeteneğe çok önem veren bir kurum. Dolayısıyla zaten özünde e, lokal bir genel müdür yaratmak, lokal bir yönetim ekibi kurmak onların e, önceliği. Hatta benden önceki e, bulunan